Burada yaşam her sabah denizle başlıyor. Herkese merhaba. Bugün Kıbrıs İskele bölgesi Long Beach'i hep birlikte keşfedeceğiz. Long Beach neden hem yaşam hem de yatırım için bu kadar tercih ediliyor? Neden bu kadar popüler? Gelin birlikte bakalım. Deniz manzarasında yürüyüş ve koşu yollarında sabah sporunuzu yapabilir, restoran ve kafelerde dünya mutfaklarının tadına bakabilir, beach club'larda güneşin ve eğlencenin keyfini çıkartabilirsiniz. İskele sadece tatil ve yaşam noktası değil, aynı zamanda dikkat çeken bir yatırım merkezi. Son yıllarda bölge yerli ve yabancı yatırımcıların gözdesi haline geldi. Yükselen gayrimenkul değerleri, yüksek kira getirisi ve yeni projelerin hızla artmasıyla Kıbrıs yatırımcılarına yeni fırsatlar sunuyor. Kıbrıs'ta hem huzurlu bir yaşam hem de kazandıran bir yatırım fırsatı sizi bekliyor. Kısaca Kıbrıs'ta olmak bizim için her zaman çok değerli ve çok keyifli. Kazandıran yatırım fırsatları için biz buradayız.